Birlikteyim.
Sadece bir tavşanım var. Bu kadar. <laughs>
Şimdi ona pet ver.
Ya! Şansım.
Tamam, o da Azmin ablamla çekiyor.
Şaka yaptım.
O kabul et.
Ettim.
Ben sana pet vereceğim. Şunu vereceğim.
Benim abla tavşanın ismi Nono. Yuh oha.
Benim için çöp bu.
Bunu ver. Aa.
What the? Bunu kullanıyorum.
Ne yapayım?
Elle burnuna sokar.
Kullanmadıklarını veriyor.
Bir tane verdim ya.
Evet. Ye.
Eline burnuna sokar ama dur bekle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ve neyse boşver.
Tamam.
Babam bu videoyu izlerse beni.
Tavşanı çıkarayım. Tavşanın ismi ne? Esman.
Şuraya bir kesin sen gör bak. %50 daha iyi para kazanıyor.
Evet. Umut'un tableti benim elimde arkadaşlar.
Evet geliyor. Artık bir kırışta bir level mi atlıyor? 2 level at.
Yemin et. Benim gidip bu paraları harcamam lazım.
Yani daha güçlü. Hangi paraları? Neyse ya biz ne videosu çekiyorduk? Tövbe tövbe. Bekle ben öyle.
Oo, legend oldum. O kadar ilerlemiştim.
Oha. Direkt teleporttan gitseydin ya.
Arkadaşlar.
Ana açıkmış video.
Of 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 of.
Bir tane. Bir şey diyeceğim, o para senin aslında hiçbir işine yarar. Gelsene benim. Gel. Gel.
Roy üstünü niye çıkarmadım ben koyayım.
Benle gel. Benle gel.
İki dakika dur. Ben bir şey yapacağım.
Dur dur dur.
Sende hız var ama. Ben öleceğim sanırım.
Evet.
Yavaş.
Tamam ileri gel. İleri. Şu 10 binlik alanı aç.
Aslında videoyu ben açtım. Ben gelene.
Sen videoda mı yazdın o şeyleri?
Tabii.
Tamam. Şu an sen de oradayım.
Şu hediyeyi alayım mı?
Kız.
Yeniden başlatın ya. Çok kötü giriş yaptınız.
Yok çok iyi.
Ben de öyle yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kuzenimle Pet Simulator oynuyoruz.
Sanki Ronya'nın videolarında giriş vardı.
Merhaba arkadaşlar.
What the... Tövbe tövbe.
Yeah, bir tıkım. Aldım gel. Daha çok param var. Bunu da alabiliyorum.
Geliyor.
Saçını
Gel gel beni takip et, beni takip et.
Sen günde 500 tane video atıyorsun.
Orası neresi? Yo. En son belki de ne zaman attım bilmiyorum. Aa bende fullmüş.
Bir saat.
Şuna bas dur.
Belki mi seven benimle gelsin. Siz
Seni hızlandırıyoruz.
Aa, çok hızlandım.
Bak bakayım. Bak.
Oho. Hızlandım.
Evet. Ben de hepsi max.
Senden daha mı hızlıyım?
Yo ben daha hızlıyım abi.
Hadi gel yarış.
Tamam gel.
Buradan başlayayım. Buradan başlayayım.
Tamam yanına geliyorum.
Oraya.
Bekle geleyim. 1, 2, 3.
Ama sen öndesin.
Ben sana... Ha? Ama sen benden sonra başla.
Tamam lan.
Habersiz başla.
Aldım.
Bu ne lan?
<laughs> Yalan hem de.
Ne? Çok.
Aa!
Hı?
Abla biz ondan sümüğü alıyoruz.
Neyi alıyorsunuz?
Sümüğü.
Bunun bir tane daha parası var.
Belçimin sümüğünü alıyoruz yani.
Hayır ya, bunu almayız. Nasıl alsın?
Oho, daha bunu alabiliyorum.
Füze makinesi. Onda petlerini şey yapayım. Bunu da sat. O mal. Bak. Baksana.
Baksana bak. Bak bak. Tavşana bak tavşan.
Ben niye bu oyunu bilmiyorum?
Biliyorum.
Gel ve sen bir iki pet verim onu füzle. Gel.
Ben sana onu satayım mı?
Bende 1,5 milyon elmas var. Sen ne diyorsun? Pet koyma, pet koyma.
Koydum.
Sana 3 tane pet koyacağım.
Neyse ben. Evet tamam. <laughs> Aldım ki ben. Heh.
Hı.
Yuh yuh yuh.
Bu benim için çok. Arkadaşlar şimdi füze denettireceğiz.
Ana video açık mıydı lan?
Tabii.
Ablamdan aldım değil mi?
Git şuradaki makineye git ama onları kullanmayacağız.
Oo! Sen ben var ya.
Git makineyi kullan. Evet. Füze bas.
Ay kafası çarptı. Yemin ederim ben kimi?
Belki mi? Gel. Evet açtı. Ne çıktı? Ana! Verdiğimin aynısı çıktı. Bakın dönüyor arkadaşlar bana. <laughs> What the fuck? Sana bak verdiğim petten aynısı çıktı. Onları füzleyince.
<laughs> Şansı.
Bak. Evet arkadaşlar ben istiyorsanız kasılayım. Bu arada ablamın Allah saat 7'de bugün saat 7'de yeni güncelleme geliyor oyuna.
Yemin et.
Evet. Saat 7'de.
Gerçekten ha, ben bilmiyordum.
Gerçek.
Of parama bak. Ama seninki de çok.
Gitsene yeni yere aç.
Bir şey olmaz, hayır ben daha çok alacağım.
6 dakika sonra arkadaşlar yeni petimiz geliyordu.
Canlı yayın yap.
Canlı yayın açamıyorum.
Neden?
Prime gerektiriyor. Ha ver şimdi. Bak. Burada ne yapacağım biliyor musun? Böyle. Böyle. Bak buraya direkt geldi. Geldi mi? Sana süper özellik açtım. Ronya'ya oyunu öğretiyor. Halbuki benden çok Pet Simulator oynamışlığı var. Ama Pet Simulator X'i kolay. Bak petini hızlandıracağım şimdi.
Dynamite.
Bir bakalım.
Bütün etrafına daha hızlı geliyor.
Gerçekten mi?
Evet bak. He. Ama o en arkadaki kötü pet olduğu için yavaş geliyor.
Ben gidip bir şeyler alacağım.
Arkadaşlar bence biz daha farklı bir oyun çekmeliydik ha.
Aynen. Squid Game oynadık da o bok oldu.
Video kaydı git. Ha tamam buradaymış.
O elmas buldum.
Yemin et. Sen şaka yapıyorsun.
Sanki ilk defa elmas gördüm.
Oha ne ara immortal oldun sen?
Oha. Hiç bakmamışım. Ya bunlar da oyuncak sesi geliyor lan.
Evet Abi ne sandın? Ne sandın? <laughs>
Ne diyeceğini biliyorum.
Diyor ki benim izlemiştik ya. <laughs> Ne sandın ya?
Şunu alabiliyor muyum?
Hepsine paran yetiyor. Hiçbir şey çıkmayacak yemişim yere.
Bok çıkacak.
Bir çıktı.
Nah çık.
192 gücü var. Yok ki.
<laughs> Bunlardan param yetiyor. Bunlar ne? Satılık.
<laughs> Hayır. Bak şey yapman lazım buradan. Şimdi bak şuraya kadar evet. Çok büyük bir yanlış yaptım. Buradan ta şimdi oraya kadar yürüyecek. Orada da Roblox var mı abla?
Yok. Yüklemek istemiyorum.
Niye?
Çünkü bok oluyor.
Sonra oraya gideceğim. Oradan yeni bölüm açacağım.
Sonra mı alabiliyorum?
Aha.
Bunun elması var.
Ulan ben bu oyuna ilk başladığımda bana bedava 36K'lık pet vermişti. Ben sana 430 milyonluk pet veriyorum.
Oo hazine buldum.
Yo.
Yeter mi?
Hayır hayır gitme, geri dönme 2 saat ne?
Geri dön.
Aa biri sana trade at.
Uf.
Aa K'lık lan bunların petleri çöp. Bu K bak. K.
Bir şey olmaz, yine de ben seviyorum.
Beleş beleş al beleş.
Ben de bir tanesini vereyim mi? Şunu vereyim mi?
<laughs>
Aa, şansıma tüküreyim. Buna yetiyor mu? Yok.
Yetiyor yetiyor, 19 milyon var sende. Of no, dur bekle ben bir şey yapacağım.
No dedim.
Ha efendim.
Şunu taşıyabilir misin?
Neyi? Taş ki taş.
He, taşıyabilirsin.
Fıtık fıtık yüzde. Harbiden bu kimin çantası lan?
Ben her gün okula onunla gidiyorum. Benim.
Her gün okula onunla gidiyorum, biliyor musun?
Şimdi ben giderim.
Sana bu ağır gelmiyor mu?
Ya Allah'tan servisle gidiyor ya.
Servise gidiyorsun lan sen. Sanki ben servise gitmiyorum.
Şimdi ben yapayım ya. Şimdi ben oynayayım.
İlk önce sen oyna.
Ne oynuyorsun sen?
Ben para satın alıyorum.
Bu ne lan? Aa dondurma.
Ben para satın alıyorum.
Ne?
Para satın al. Ya.
Para satın mı alıyorsun bu oyunda?
Evet.
Ne olur ne olur.
Bu oyunda parayı beleş alıyorsun.
Şimdi sen git.
Arkadaşlar yayın açabilseydim yayın açardım ama yayın açılmıyor.
Bunu alabiliyor muyum?
Ne? Hepsine yetiyor şu anda para.
Yemin et.
Yemin ederim 20 milyon param var.
Oha. Şunu alayım mı?
Donya düşün 20 liran var, 5 lirasını harcıyorsun. Senin o diğer petin nerede?
Daha orada.
Bence onu bekleme. <laughs> İyi fikir.
Deyip gidiyorum. Ay bundan iyi para çıktı.
Hadi 31 milyon dakika. Yay! Arkadaşlar şimdi devam yapacağız.
<laughs>
Evet burada.